Sürmelerin de pek yakışmış yüzüne, boyasını çok sürmüşüm sevdim. Yel estikçe çarpar durur yüzüne, dülbendini sık örtmüşüm sevdiğim. Yel estikçe çarpar durur yüzüne, dülbendini sık örmüşüm sevdiğim. Bir mektup yazmış da isimsiz bullu, okudum içini oyalı güllü. Gönülsüz oldun yüzünden belli, resminde de yandurmuşum sevdiğim. Gönülsüz olduğun oyda yüzünden belli, resminde de yandurmuşum sevdiğim. Hacı ne olacak benim hallarım, konuşmuyor arkaz oldu dillerim. Koynunda büyüttüm gonca güllerin, dallarını tez kırmışım sevdiğim. Koynunda büyüttüm gonca güllerin, dallarını tez kırmışım sevdiğim.